Evet, şimdi karbonun özelliklerinden yine organik kimyayı hani iyi şey yapabilmek için karbonun özelliklerini de iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden karbonun özelliklerinden ve e, allotroplarından bahsedeceğiz ki karbonun allotropları konusu da önemli bir konu. Üniversite sınavında e, sorulan bir konu. O yüzden e, yani gelecek yılda illaki görürsünüz ama yine de yani üniversite sınavı için de bir altyapı oluyor yani sizin bu yapacağınız şeyler. Evet, karbonu tanıyorsunuz zaten. E, atom numarası altı, periyodik cetvelin ikinci periyot dört A grubunda bulunuyor ki ilk yirmi elementin mutlaka özelliklerini de bilin arkadaşlar. Sadece karbon değil. Yani on altı deyince mesela hemen hangi element, hangi grupta, bunları böyle tıkır tıkır bilmeniz lazım. Tamam mı? E, karbon atom numarası altı, elektron dağılımında biliyorsunuz iki, e, ikinci yörüngede de dört, yani değerlik elektron sayısı dört. O zaman Lewis'ini yazdığımız zaman karbonun bakın şu şekilde dört tane eşleşmemiş elektronu var. Bu ne demek? Ne demek dört tane eşleşmemiş elektron? Yok mu bilen? dört bağ. Heh.
Dört bağ yapabilir miyim?
Heh. dört bağ yapar. Bakın bu dört bağ nasıl yapıyormuş? Şuradaki örneklere dikkat edin. dört tane tekli bağ yapabiliyor. E, ikili bağ yapabiliyor. Bakın kendi atomlarıyla da olabilir. Başka atomla da olabilir yani ikili bağ. İlla karbon atomları arasında değil. Üçlü bağ yapabiliyor. Aynı şekilde üçlü bağda da kendi atomlarıyla arasında da olabilir. Başka atomlar arasında da olabilir. E, biliyorsunuz oksijen altı A'da. Oksijenin Lewis'ini çizdiğiniz zaman şu şekilde. E, kaç tane eşleşmemiş elektron var? İki tane. O zaman oksijen de bileşiklerinde iki bağ yapabilir. Yine azot, şöyle Lewis'ini çizerseniz e, eşleşmemiş üç tane elektronu var. O zaman azot da kararlı bileşiklerinde. Yalnız bu konuya da dikkat edin. E, elementlerin kararlı bileşiği dediğimiz zaman ne oluyordu mesela? dört A grubu için değerlik elektron sayısı dört. Bu dördü ya sekize tamamlayacak. sekize tamamlamak için dört tane elektron alacak. Eksi dört ya da bu dördü verip e, dublete varacak. O zaman da e, artı dört olacak. Kararlı bileşiklerinde alacağı değerlikler bu. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde e, söylüyoruz.
Evet, karbon atomları arasında bağlar oluşurken fazla miktarda enerji açığa çıkar. Bu bağlar diğer atomların kendi aralarında oluşturdukları bağlara göre daha sağlam ve kararlıdır. Yani diğer atomlardan bu özelliğiyle de karbon atomları arasındaki kendi atomları arasındaki oluşan bağlar demek ki daha sağlam ve daha kararlı. Bu kararlılıklarını göreceğiz. Mesela tepkime, kararlı olunca bir şey tepkime vermezliği artıyor arkadaşlar, değil mi? Soygaz mesela ne diyoruz? Soygazlar tepkime vermez. Neden? Çünkü kararlı diyoruz. Yani aynı şekilde demek ki burada karbon bileşiklerini incelerken göreceğiz. Ee, mesela çok da tepkime yatkınlıkları yok. Ee, veya işte hep organik tepkimelerde katalizör kullanılıyor. Çünkü diğer bileşikler gibi aktif hemen tepkime vermiyor. Ee, karbon atomu dört tane kovalent bağ yapabilir. Bağ yapabilme kapasitesi yüksektir arkadaşlar karbonun. Evet, karbon atomları yine e, bağlarına baktığımız zaman, bileşiklerine baktığımız zaman e, düz zincirli, dallanmış, halkalı ve aromatik yapıya sahip. Şimdi bunu bir konuşalım. Bakın düz zincirli dediğimiz zaman karbon atomları birbirine zincir gibi bağlanmış. Bakın buradaki şu yapıdaki bütün karbonlar birbirine şöyle bağlanır. Ya bu illa tek bağ olmak zorunda değil böyle düz zincir olduğu zaman. Tamam mı? Ve bakın hidrojenleri de şöyle yerleştiriyoruz. Şuradaki çizgilerin her biri hidrojen. Dikkatinizi çeken bir şey var mı bu bunda? Şu yapıya baktığınız zaman. Bütün karbonlar dört bağ yapacak bakın. Tamam mı? Her zaman doğru yapıp yapmadığınızı buradan şey yapabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Karbonlar dört bağ yapacak. Hidrojenler tek bağ yapar. Yani tuttunuz bir yerde mesela şöyle bir şey yaptınız. Mesela şuraya bir şey koydunuz. Bu ne olmaz? Bu yanlış olur. Çünkü hidrojen bileşiklerinde tek bağ yapar. Neden? Neden hidrojen tek bağ yapıyor? Değerlik elektronundan anlıyorsunuz bağ sayısını. Çünkü hidrojenin bir tane zaten değerlik elektronu var. Başka yapamaz ki. Ha, şimdi bu düz zincir. Aynı kolyeyi, mesela bir kolyeyi, zincir kolyeyi düşünün. Ne yapar? Şu şekilde şöyle. Bu düz zincir. Şurada ne olmuş? Kolyenin şu ucuna işte bir şey takmışım. Ne bileyim bir kolye ucu takmışım. İşte şöyle bir e, ne olabilir?
Bir artı işareti mesela. Şuraya bir kolyenin ucuna bir şey takmışım. Öbür tarafa da bir şey takmışım. Bir yaprak mesela sallandırmışım. Ne oldu bakın? Buna dallanmış diyoruz. Farkı görebildiniz mi düz zincirle dallanmışın? Ha, düz zincirde bütün karbonlar birbirine bağlı ama dallanmış yapıda ne yaptı bakın? Şuraya bir karbon uca bağlandı. Şurada ba- karbonlar bağlandı. Anladınız mı? Düz zincirle dallanmışın farkını. A- ayırt edebilir miyiz? Arkadaşlar. Kimler ayırt edebilir? Bir el kaldırsın bakayım. Arkadaşlar orada mısınız?
Evet hocam.
Anladınız mı peki farkı? Heh, tamam. Tamam.
Evet hocam.
Tamam. Firdevs de anladı herhalde. Tamam. Şimdi bir de halkalı yapı var. Demek ki karbonlarda düz zincir var. Yani hidrokarbon işte organik bileşiklerde düz zincirli yapılar var. Dallanmış yapılar var. Bir de halkalı. Halkalı yapıda da bakın bütün karbonlar birbirine bağlı yani. Bu sefer açıkta karbon yok. Heh, işte bu halkalı yapılarda da hepsinde bakın karbonun bağ sayısı hep dört olur. Bakın şunu açalım mesela şu halkayı. Şurada karbon var, şurada karbon var, şurada karbon var. Şurada var, şurada var. Bakın hidrojenler de bu uçlarda. C H iki diyor ya. Bakın ne oldu? Hep karbonun bağ sayısı hep altı oldu yine. Şey altı nereden çıktı? dört oldu. Ha, bu şekildeki yapıya da halkalı diyoruz. Tamam. Bu şekildeki yapıya da halkalı yapı diyoruz arkadaşlar. Bu halkalı yapı. Fakat şu aşağıdaki aromatik bir yapı. Aroma ne demek? Aroma kelime anlamı? Güzel, hoş kokulu şeylere de mi aromatik deriz? İşte bu aromatik dediğimiz grup güzel kokulu, hoş kokulu olan organik bileşik sınıfları. İşte benzen mesela bunlardan bir tanesi. Şu gördüğünüz halka benzen halkası. Burada bakın dikkat ettiyseniz şu halkalı dediğimiz yapıda bütün karbon atomları arasında tek bağ var. Ama burada üç tane ikili bağ var. Yani bu yapıyla bu yapı birbirine aynı değil. Heh, bu şekildeki yapıya ne diyoruz? Halkalı yapı diyoruz. Ve burada bu yapının özelliği de şu arkadaşlar. Buradaki çift bağın yeri aslında böyle sabit değil. Yani bu çift bağlar burada da olabilir ya da şöyle de olabilir. Bilmiyoruz. O yüzden biz benzen halkasını şöyle gösteririz.
Yani oradaki çift bağların yeri farklıdır. Ama şunu çizdiği zaman sen ne anlayacaksın? Burada üç tane çift bağ var yapının içinde. Ama bu nerede olabilir? Mesela şöyle yine çizeyim. Şurada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Ya da şu şekilde çizersem bu çift bağın yeri burası olabilir, burası olabilir, burası olabilir. Tamam mı? Yani burada da olabilir, burada da. Bilmiyoruz. Bilmediğimiz için böyle yuvarlak gösteriyoruz içini. Evet, buna da aromatik yapı diyoruz. Demek ki karbon bileşiklerinde düz zincir olabilir, halkalı yapı olabilir ki dallanmış diyor şey e, halkalı yapı olabilir, dallanmış yapı olabilir ve aromatik yapı olabilir. Demek ki organik bileşikler bu şekilde sınıflanacak. Şimdi e, şeylere geçmeden de bir karbonun allotroplarını konuşalım arkadaşlar. Allotropi konusu da yine kimyada önemli bir konu. E, ve karbonun allotropları. Şimdi karbonun doğada e, allotropları var ve bu allotroplarda arkadaşlar e, allotropun önce bir tanımını söyleyelim. Aynı elementin atomlarının farklı sayı ve dizilişlerde bir araya gelmeleri sonucunda oluşan yapılara allotrop diyoruz. E, allotropların fiziksel ve kimyasal özellikleri birbirinden farklı oluyor arkadaşlar. İşte elmas ve grafit karbonun doğal, e, fulloren ve grafen ise yapay allotropları. Elmas ve grafit doğal, yani doğada kendiliğinden oluşan allotroplar. Fulloren ve grafen ise yapay allotroplar. Şimdi allotropların fiziksel ve kimyasal özellikleri farklı. Bunları konuşacağız. Bu farklılıktan neyi kastettiğimizi konuşacağız arkadaşlar. Önce allotropları bir tanıyalım. Bunlardan birincisi elmas. Elması biliyorsunuz herhalde. Nedir? Taş olarak değil mi? İşte o elması mesela böyle e, güzelce şey yapıyorlar. Hmm, ne, ne deniyor ona? İşliyorlar. Pırlanta oluşuyor. Elmas bu. Elmas pırlantanın ham hali. Ondan sonra onu biz şey e, ne deniyordu ya, unuttum. Şekil veriliyor da ona bir şey denir. Neyse, bir şekil veriliyor yani. Daha parlak görünmesi falan sağlanıyor. Ve buna, bu sefer de pırlanta oluşuyor. Elmas bu ham hal. Bakın şurası elmasın nasıl meydana geldiğinin göstergesi. Elmasta karbonlar arasında dört tane tekli bağ var bakın. Bu tekli bağ çok kıymetli çünkü çok sağlam. Çok sağlam olduğu için de elmas biliyorsunuz doğadaki en sert madde. Kıymeti de oradan da geliyor birazcık. Evet.
Doğada bilinen en sert doğal maddelerden birisi elmas. E, cam kesici, delici, taş yontucu, hatta elması pırlantaya dönüştürürken de yani yine elmas uçlar kullanılıyor onu e, şey yapmak için, pırlanta haline geliştirmek, getirmek için. E, elmas saf, renksiz ve saydam. Ne kadar saf, ne kadar renksiz, ne kadar saydamsa, içinde hiçbir şey yoksa elmas o kadar kıymetli oluyor arkadaşlar. Heh, elmasın sert olmasının sebebi işte buradaki bağlanma şekli. Hani dört tane tekli bağ var. Ee, elmastaki her bir karbon atomu çevresindeki diğer dört karbonla kovalent, güçlü kovalent bağ yapıyor. Bağ, e, kovalent bağ yapıyor ve biz buna A örgülü katı diyoruz elmasa. Şeyde görmüştünüz A örgülü katıları, hatırlıyor musunuz? dokuzuncu sınıfta. A örgülü katı, yani A örgülü katıdaki bağ çok sağlam. Tamam mı? Sağlam bağ var, o yüzden sert oluyor bu maddeler. Düzgün dört yüzlü bir geometrik şekle sahip. Bakın şurada e, bu, bu düzgün dört yüzlü şöyle bakın şu çiziyor ya. Şu geriye gitti, bu da buraya geldi. Şimdi burada ne oluyor? Bakın yüzeylerini birleştirelim. Önde bir üçgen. Şu arkada bir tane daha üçgen. Şöyle. Şurada bir tane daha üçgen. bir, iki, üç. Bir de altta üçgen. Ne oldu? Düzgün dört yüzlü yapı oldu arkadaşlar bu. Ee, düzgün dört yüzlü bir geometriye sahiptir. Ee, kristal yapılıdır. Kristal yapılı şeyler ne demek? Katı halde düzgün bir geometriyle atomlar yerleşir. Mesela sodyum klorürde de öyledir değil mi? Şöyle kübiktir mesela sodyum klorürde de. Ne yapar? Sodyum ve klor iyonları bu kübün köşelerine yerleşir. İşte buna komşu olan bütün mesela şuradaki mavi sodyumsa, kırmızılar klorsa bu köşeye komşu bütün köşelerde ne bulunur? Klor bulunur. Şurada da bulunur. İşte ön tarafa doğru da bulunur. Toplamda altı tane klor bulunur. Buna biz düzgün geometrik yapı diyoruz. Kristal yapısı bu şekilde olan e, maddeler e, genellikle erime kaynama noktaları da yüksek oluyor arkadaşlar. Bir geometriyle eğer katı hale geçiyorsa. İşte demek ki e, şeyde e, Elmas da bu şekilde olduğu için bağları oldukça sağlam. Elektriği iletmiyor ama ısıyı iletiyor elmas. Erime noktası üç bin beş yüz kırk yedi derece santigrat. Oldukça yüksek bir sıcaklık. İyonik katıların bazısından bile yüksek. Kimyasal tepkimelere girme eğilimi az. Yani çok olsaydı bu kadar değerli bir maden olmazdı, değil mi? Yani bir şey tepkime vermiyorsa, işte mesela altın da biliyorsunuz metallerin içinde tepkime vermezliği en yüksek olan element altın, platin. O yüzden kıymetli. Var mı burada soracağınız bir şey? Anlaşıldı mı elmasın genel özellikleri? Peki diğer bir şey grafit. Bakın elmas ve grafit karbonun doğal allotropları. Yani doğada bunlar kendiliğinden oluşuyor. Grafiti herhalde bilirsiniz. Kalem, kurşun kalem uçlarında filan kullanılıyor. Ee, grafit ise siyah, aslında biraz antrasit rengi vardır. Tam siyah değil de parlak antrasit gibi hani. Böyle bir, yani kömür gibi siyah değil. Hani onu söyleyeyim. Parlak görünümlü ve yumuşak bir yapıya sahiptir. Neden? Kalem ucu olarak kullanıyoruz. Bakın ikisi de sadece karbon atomlarından oluşuyor. Ee, şey de elmas da grafit de sadece karbon atomlarından oluşuyor. Aynı atomlardan oluştukları halde farklı özellikleri var. Grafitte her bir karbon atomu aynı düzlemdeki üç farklı karbon atomuyla bağ yaparak altıgen bir yapı oluşturur. Bakın şurada. Böyle birbirlerine bağlanıyorlar. Altıgen bir yapı oluşturuyorlar. Ee, altıgen halkalar tabakalar halinde bulunuyor ve arada da şu arada görünen yerde ise karbonlar ikili bağ yapıyor. Yani çift bağ var. Yani şuradaki bir karbon, şuradaki bir karbonla ikili bağ yapıyor. Şimdi tek bağ güçlü arkadaşlar ama ikili bağın ikinci bağı o kadar da güçlü değil. Buna pi bağı diyoruz. Şöyle bir isterseniz onu bahsedeyim. Şimdi karbonlar arasında ya da işte başka herhangi bir mesela oksijenle karbon arasında da olabilir. Tek bağ bir tane kuruluyorsa buna sigma bağı diyoruz ve bu bağlar güçlü oluyor. Ama ikinci bir bağ varsa o bağlar pi bağı oluyor ve bunlar zayıf oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani iki atom arasında ikili ya da üçlü bağ varsa, üçlü de olabilir. Bu üçünden sadece bir tanesi güçlü sigma, öbür ikisi zayıf. Pi. Bu zayıf bağlar işte mesela grafitin elektriği iletmesine neden oluyor. Çünkü o kadar da sağlam değil. Mesela biliyorsunuz hiçbir ametal elektriği iletmez ama grafit iletir gibi. Evet, tabakalar arasında zayıf etkileşim var. O yüzden katman katman Ne oldu? Pardon. Pardon. Size geldi mi ses? Artık. Size ses geldi mi arkadaşlar, müzik sesi?
Yok hocam, gelmedi.
Ha, tamam. <laughs> Benim şu şeye elim deyince arka fonda dinlediğim müzik açıldı da. Tamam. Ee, demek ki grafitin işte elmastan farklı olan özellikleri, mesela işte bunlardan bir en önemlisi belki de şey, elektrik iletkenliği. İşte o elektrik iletkenliğini sağlayan bu zayıf pi bağları arkadaşlar. Ee, bu tabakalarda hani şey gibi düşünebilirsiniz. Bal peteğini bilirsiniz değil mi? Bal petekleri mesela bir tane petek çok sağlamdır ama iki peteği üst üste koyarsanız hemen böyle bir katman gibi ayrılır. İşte grafitin de yapısı ona benziyor. Aradaki bu iki katman arası zayıf. O yüzden grafit kalem ucunda filan kullanılıyor yani. Erime noktası onun da yüksek. üç bin beş yüz üç bin beş yüz yirmi yedi derece aralığında. Isıya karşı dayanıklı olmasına, olması nedeniyle metalürjide döküm potalarının yapımında da kullanılıyor arkadaşlar. Grafit de bu şekilde. Elmas ve grafitin farkını anladık mı? Demek ki karbonun doğada iki tane doğal allotropu var. Birisi grafit, diğeri elmas. Tamam mı arkadaşlar? Peki, geçiyorum. Şimdi geliyoruz bir de yapay allotroplarına. Fullerenler arkadaşlar, bunlar e, nanometre boyutundaki karbonun yapay olarak elde edilmiş allotropları. Günümüzde birçok yerde kullanılıyor bu allotroplar ve çok önemli. Yani bu e, fulleren allotropları birçok alanda karşımıza çıkıyor. Demek ki nanometre boyutundaki karbonun karbondan elde edilen yapay allotroplar. Bunların çeşitli modelleri var. Top şeklinde olanı var. Bizim meşin top bildiğiniz hani böyle beş, beşgen beşgendir ya meşin topun üstü, onun gibi. Tüp şeklinde olanı var. Çubuk şeklinde olanı var ve halka şeklinde e, karbon allotropları var arkadaşlar. Karbon atomları fullerenin tabakalarından beşgen, altıgen ve yedigen olarak dizilebilirler. Halkaların ana düzlemlerinin kıvrılması ile küresel yapılar oluşturulabilir.
Çok küçük boyutlarda olmaları nedeniyle fullerenler nanoteknolojide önemli bir yere sahiptirler. Oldukça dayanıklı olan fullerenler esnek bir yapıya sahiptir. Çok düşük sıcaklıklarda bile elektriksel iletkenliğe sahip oldukları için süper iletken olarak kullanılırlar. Yani burada süper iletkenden kasıt elektriği çok hızlı iletiyor olması. Çok hızlı iletiyor e, elektriği. Ve düşük sıcaklıklarda da iletebiliyor. Bu da yine onların süper iletken olmasının bir nedeni. Nerelerde kullanıyoruz fullerenleri? Mesela güneş pillerinde, hidrojen yakıt depolarında, kurşun geçirmez yeleklerde bunlar kullanılıyor. Oldukça da sağlam, dayanıklı oluyorlar. Ee, son dönemlerde de kimyasal etkinliği az olduğu için ilaç, sıvı ya da bir iyonun vücudun istenen dokusuna taşınmasında kullanımı konusunda çalışmalar hız kazanmıştır. Yani vücudumuzdaki bir noktaya bir ilaç taşıyacağız. Fullerenler kullanılarak bunu yapabiliyorlar. Evet, bu da yapay bir allotrop, fulleren. Bir diğeri grafen. Evet, grafenler de arkadaşlar karbon atomlarının altıgenlerden oluşan bal peteği örgü yapısında sıralanmasından elde ediliyor. Şurada gördüğünüz gibi iki boyutlu düzlemsel yapıya sahip bir allotrop grafen. Saydam olan grafen tabakası ısı ve elektriği çok hızlı bir şekilde iletebiliyor yine. Yoğunluğu, bakın bu konularda T Y T'de de soru geliyor. Rastladınız mı acaba girdiğiniz denemelerde? Ee, evet, ısı ve elektriği iyi ilettiğini söyledik. Yoğunluğu çelikten altı kat daha küçük, çelikten altı kat daha sert ve on üç kat daha fazla esneme özelliğine sahip. Çok ilginç bir malzeme arkadaşlar grafenler. Olağanüstü özelliklere sahip grafen gelecekte süper küçük bilgisayarlardan katlanabilir tabletlere, kirlenmeyen kıyafetlerden deri altına yerleştirebilecek tıbbi cihazlara kadar pek çok alanda kullanılabilecek. Grafenin öngörülen başka bir kullanım alanı da pillere alternatif olacağı düşünülüyor. Süper kapasitör olarak karşımıza çıkabilir.
Bataryaların hızlı şarj edilmesi, elektronik kağıtlar, daha sağlam ve hafif uçaklar grafenin diğer kullanım alanları arasında yer alıyor. Karbon nanotüp, grafite uygulanan özel işlemler sonucu oluşan nanometre boyutundaki silindirik tüplere nanotüp deniyor. Karşımıza nanotüpler de gelebilir. Evet, bunlar da fulleren nedir, grafen nedir bilmeniz lazım. Ama e, şey e, elmas ve grafitin işte özelliklerini de e, detaylı olarak bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, karbonun allotroplarından bu şekilde karşılaştık. Tabii ki ilk defa duyuyorsunuz işte bunları, bunlarla ilgili soruları da belki bir tane daha bir okuma yaparsınız. Sorularını. Evet, bakın şurada nanotüpün şeysi var, onu görelim. Şunu görelim. Bakın bu da karbon nanotüp. Evet. Bu yapıyı bir yerde gördünüz mü? Hiç rastladınız mı?